Yeni sanayi kalkacak diyorlar ama işte yani 20 senedir kalkacak yani, yok kalktığı da yok. <laughs> Öyle şehrin içinde kaldı yani burası. Dükkanlar burada küçük yani, sığamıyoruz. Ya Çanlı tarafına gidecek dediler. Daha gitmedi yani. O kaç senedir bekliyoruz.
Sadece yemeye gelsin. Hiçbir iş yapmasınlar. Sadece yesinler.
Yer altı diyorum ya. Mesela yağmur yağdığında şu dükkanlar hep su basıyor. Hepsi bu kadar yani.
Su basıyor ya. Kanalizasyonlardan su çıkıyor böyle. Ta aşağıdan dolup geliyor buraya doğru. Kanalizasyonlar dar.
Her yağmur yağdığında sanayi, cadde sular altında kaldığı için en büyük sorun altyapı sorunu. Trafik sorunu her yerde var. Mesela şurada ışıklarda ışık öncesi dönüş var ama aynı yerden hem karşıya da ilerleyebiliyor. Sen orayı boş bırakıyorsun, uyanığın biri oradan geliyor. Kavşağa girerken senin solundan geçiyor. Yani ışık öncesi dönüş varsa devamında kavşağın da ona göre planlı yapılması gerekiyor.
Yok mesela falan ya. Güzel abi her şey.
Çok mesela örnek veriyorum, Ramazan'ın orada çok kazalar oluyor. Işıklarda çok şey var yani, oraya bir battı çıktı gibi bir şey olsa daha iyi olur yani.
En büyük sıkıntısı sanayi sitesi burası yani. Bak sokaklarımız ne kadar. İki araba koyduk mu üçüncü arabaya geçecek yer bulamıyoruz. Önce bir sanayinin düzelmesi lazım. Yer gösterin diyoruz, yer göstermiyorlar. Orada var bir sanayimiz. Oranın sokakları çok geniş. Ama yeni sanayi. Gördüğün gibi işte sokaklarımız çok dar. Onda bakan başkanımız yapacağız diye söz verdi. Ama her önüne gelen söz veriyor da iş icat ne olur olmaz bilmiyoruz.
Sanayinin halini görüyorsunuz bak. Herhangi bir sıkıntı, iş yok, kayıt yok. Vatandaş abi biz bekliyoruz şu anda burada. Belediye gelmiş seneden seneye buraya temizlik yapıyor. Seneden seneye görüşüyoruz bu vatandaşlarla. Ya bir işimiz olduğu zaman da gören yok. Millet herkes kendi çıkarını düşünüyor. Adalet denen bir şey yok Türkiye'de.
Yani bir sürü genç görüyorum ben, işe giremediğini şey yapıyor, söylüyor. Onun dışında şey yok yani. Benim aklıma gelen başka bir şey yok.
Üçüncü bir sanayi sitesi. Yani bana göre o. Burada küçük geliyor bizim buralara. Küçük geldiği için de park sorunu çok oluyor. İş yeri yani dükkan sorunu çok oluyor. Bir dükkan kiralamaya kalktık mı 20-25 bin liradan bahsediyorlar öbür sanayide.
Yanlış yere yapılan bir sanayi. Uşak'ın biliyorsun 3. sanayi şey yaptılar. Cezaevinin oraya. Çok yanlış. Sanayinin biri sağında, biri çıkışta olması lazım. Ya Uşak'ta çok yanlış şeyler var da hiç yani, ama ilgilenen yok. Gördüğüm bunlar. Her gelen bir vaat veriyor ama gerisi yok.
Abi para artı ekonomi onlar ya.
Kaldırım sorunlarımız var.
Engelli vatandaşlarımızın parkı olsun, trafiği olsun, yani bayağı sıkıntılar var. Şu anda kendim zaten engelliyim. Bir park edeceğiz, park edecek yeri yok.
Uşak olarak kendi adımızı kendimiz duyuramıyoruz. Gerçekten duyuramıyoruz. Bunun için de bizim Uşağımız hep geri kalıyor. Şimdi koronavirüste duyuruldu bizim adımız. Bir tek koronavirüste çıktık biz yani. Bir de başka şeylerimiz de var bizim. Birçok güzel hazinelerimiz var. Birçok güzel tarihi eserlerimiz var. Birçok güzel yerlerimiz var. Şılandıras Köprümüz. Mesela buralar çok güzel. Bizim için güzel ama bilmeyenler için buralar keşfedilmeli. Gerçekten keşfedilmeli ve biz Uşak'ın tanıtımını tam olarak yapamıyoruz. İşte bunların yapılması gerekiyor. Çevre yolumuz, senelerdir bir çevre yolumuz var, yapılacak ama bir türlü yapılamadı. İşte bu sorunları çözmemiz gerekiyor.
Ya bu sanayi mesela abi, sanayinin öteki sanayinin sokakları çok geniş mesela. Bu sanayinin öyle değil. Yeni sanayi yapılacak diyorlar, yapmıyorlar abi. Uşak'ta. Hani temelini attı diyorlar, yapılacak diyorlar da yapsalar güzel olur bence. Çünkü sokakları çok dar abi, baksana araba geçemiyor.
Belediye çalışmıyor, açıkça konuşayım. Belediye çalışsa böyle olmaz. Park yer olur, her şey düzenli olur. Köy hizmetlerinin buradan taşınması lazım. Karayollarının taşınması lazım. Salı pazarının oraya gelmesi lazım. Ama iş yapan yok.
İş kaynağı yok bizde. Bir. Ortam kötüye gidiyor. İki. Başka herhangi bir şey söylemek istemiyorum.
Bir şehirde garaj ne kadar güzel olursa dışarıdan gelen insanlar ona göre buraya daha rahat gelir. Ama bizim garajımıza bakın, pislik götürüyor. Bir şehri kalkandıran ikinci mesele nedir? Spordur, değil mi? Sporda neredeyiz? Bizim basketbol takımımız vardı. Nerede şimdi? Futbol takımımız vardı. Nerede şimdi? Yöneticiler sadece koltukta oturmayla yöneticilik olmuyor. Gerçekten yönetilmeye ihtiyacı olan bir şehir bu Uşak. Yani diyeceklerim bu kadar hepsi.
En büyük mesela yollar en başta. Bazı yollar çok kötü. Şu an daha yapılmadı. Yapılacak gibi de değil. Başka da şu an aklıma gelmiyor yani.
21 senedir ne yaptılar? Sivaslı yolu tek, Ulubey yolu tek. Doğru mu yanlış mı? Yollar olsun yeter. Ben bir şey istemem başka. Başka ne yapacaklar bana?
Yani tedavi olamıyoruz. Büyük bir hastanemiz var diye biz Uşak'ta yani bayağı bir bödürleniyoruz ama gerek yok ki. Adam bana 20 gün sonra randevu veriyor. Acile git diyor. Acil bakmıyor. Ben yani ne yapayım 20 gün sonra veya 6 ay sonra ki randevu. Ben buradan Tafyan'a gidiyorum hasta olduğum zaman.
Ciddi anlamda yani ailemi, annem babamı Afyon'a götürüyorum açık ya. Hastaneler vardı elimizde imkanla. Yıkıldı. Tek hastaneye düştü. Bu insanlara yazık günah yani. Ha, bu kadar basit yani. Ben sabah gittim. Sabah ben eşime gösteremeden geldim. Oraya gidiyoruz, biz bakamayız. Burayı herkes randevu olun diyor. Yani bu olmuyor yani vatandaş olarak.
Uşak'ta yolların yapılması lazım. Ulaşımın çözülmesi lazım. Hastaneyle ilgilenilmesi lazım. Yani sıra yok hastanede. Ondan sonra otogarın yenilenmesi lazım. Yıllardır otogarımız çok eski. Mesela bizim durağımız var. Durağımız yıllardır yapılacak, yapılmıyor. Yani ilgilenilmesi lazım bunlarla. Şehrin içinde sanayinin olmaması lazım öncelikle. Çünkü yani iyi bir görüntü değil burası.
Yani Uşak'ın neresine gidersen git, Dikildaş olsun. Dikildaş'ta kamyonlar, ticari araçlar sıkıntılı. Küçük çarşıya geliyoruz. Oralarda kafeler mafeler çok. Oradaki yerler yıkıldı. Hiç belediyeler otopark yeri ayarlamadılar. Hatta boş bir alan vardı. Oraya da müftülük yaptılar. Küçük çarşıda da normal insanların bildiği binek araçların park sıkıntısı var. Ve insanlar günlük kavga dövüş var. Artı trafik polislerini çok meşgul ediyorlar bu konuda. Ben de en büyük sıkıntı otomobil sektöründe de olduğum için en çok dikkatimi çeken şey otopark meselesi.
Burası zaten şehir içinde kaldı, şehir merkezinde kaldı. Trafik sıkışık bak, araba geçecek geçemiyor yani. Trafik sıkıntısı.
Hastane ulaşımı sıkıntısı var. Altyapı sıkıntısı var Uşak'ın. Şimdi bunu kime sorursan sor abi, Uşak Devlet Hastanesi'nin gece sıkıntı. 11'de zaten otobüsün işi bitiyor. Şimdi taksi tutsan yanlış anlama taksi 500 lira para alır. Ya tamam sen ben veririm de gariban nasıl versin abla? Ulaşım hastaneye.